Evet, aferin size. Mert Celal bu tarafa doğru bak. Arkadaşın... Gel bu tarafa doğru. Gel buradan at hadi. At oğlum. Arkadaşına doğru at.
Hayır bak böyle koyacağım.
Yarın kaldırmış kızlar.
Evet.
Kaldırmış.
Sanki dağıtacaklar ya.
Birlikte oynayın Mert Celal. Ah be oğlum.
Sizin okulda. Ne kandili? Normal bildiğin
Mert Celal. Bana bak. Bak merdivene çık. Merdivenden geç şuraya.
Ne geliyor?
Tamam mı? Hadi çık. Dikkatli ol.
Gel topumuzu alalım gelelim. Hadi evden alalım.
Gel buraya, buraya gel. Buradan, buradan, buradan kaydır. Oradan mı kaydıracaksın? Tamam.
Poşet nerede? Kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşım burada bak. Arkadaşına top vermedin, o gidiyor ama.
Hadi.
Görüşürüz.
Hayır.
Ama gitmesi... At topu.
Atayım.
Tamam.
Hadi bakına gidelim ya.
Mert Celal topunu oynatıyor arkadaşlar. Uçtu top. Mert Celal. At oğlum bana. Mert Celal bana doğru at. Oraya gitme Mert Celal. Oraya gitme bak, arkadaşların salıncakta. Allah. Tüh, yakalayamadım. <laughs> Şimdi atacağım sana Mert Celal. Bekle orada. Arkadaşlar şimdi Mert Celal atacağım. Allah, çarpıştık.
Ben topu alacağım.
Tamam al. Evet. <laughs>
Hayal sana akşam bir hediyem var.
Eğlenceli bir günümüz. Parkta oyun.
Kim gelecek benim yaş günüme?
Ne zaman?
Temmuz 12.
Ben o zaman yokum.
Anneciğim onu neden onun altına koymaya çalışıyorsun? O ne? Ama ya patlarsa o bizim değil ama arkadaşın topu.
28 bitecek, 29 olacak.
At bana. Topu bana at oğlum hadi. At. Mert Celal at bana oğlum. Aferin. Ama bana gelmedi. Bana gel. Dikkat et.
Arkadaş.
Arkadaşlarına mı attın?
Arkadaş.
Arkadaş.
Sallanacak mı?
Arkadaşını mı sallayacaksın?
Otur, otur, otur.
Ya yapma ya.
Voleybol.
Evet güneşin.
Voleybol.
Çok hızlı sallıyormuşsun ablası. Çok hızlı sallıyormuşsun, korkuyorum diyor Mert Celal.
Korkuyor musun?
Evet. Tamam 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 tamam.
Tamam sallamıyor, sallamıyor.
Dur tuttum tuttum anneciğim, tuttum.
Herkes çok salla diyor herkes.
Ya biraz korkuyoruz biz.
Hayır, öyle pişecek.
O bizim bisikletimiz değil Mert Celal. Arkadaşının.
Sizin değil mi?
Yok.
Çok güzel çekiyorsun kız.
Saat kaç acaba? Bir saniye sallama.
Nereye gidiyorsunuz?
Köpekler gelmiştir. Az sonra gidelim.
Arkadaşını sallıyor Mert Celal arkadaşlar.
Köpeklere.
Ya
<laughs>
uçuyorum.
Ne o?
Çok hızlı sallıyorsun Mert Celal arkadaşını. Çok hızlı sallıyorsun.
Köpekler ne yapmıyor köpeklerin yanına?
Tamam ya.
Nerede köpekler?
Çok mu hızlı sallayacaksın?
Elif abla çekip uçacağım. Şimdi.
Ne giyeceğim bağıramda?
Mert Celal sizi uçuruyor.
Az kaldı bağıramada.
Gidelim mi artık evimize?
Hayır.
Tamam arkadaşlar, oynayacağız böyle.
Belki toparlarım, belki evimi alırım.
Tamam, tahterevalliye bin hadi. Şöyle oynayan çocuklar.